Suriye'de sürekli Türkiye karşıtı örgütleri destekleyen Amerika, şimdi de Y P G ordusunu eğitiyor.
Şimdi artık Amerika ülkemiz sınırları boyunca bir terör ordusunu kurduğunu ikrar etmiştir. Bize düşen de bu terör ordusunu daha doğmadan boğmaktır.
Amerika şunu iyi bilsin. Türkiye sizin kurduğunuz orduyu yerle bir edebilecek güce sahiptir. Y P G'yi falan bizim üstümüze saldığınızda sonuçlarına katlanırsınız. Sizi de, ordunuzu da Suriye'nin petrol kuyularına gömeriz.
Terör örgütünün üstlerindeki bayraklarınızı kendiniz indirin ki o bayrakları biz size teslim etmek zorunda kalmayalım. Teröristlerin üniformalarındaki işaretlerinizi söküp alın ki teröristlerle birlikte olanları da toprağa gömmek mecburiyetinde biz kalmayalım.
P K K'nın Suriye'deki uzantısı P Y D Y P G'ye destek veren Amerikan ordusu, bölgedeki asker ve mühimmat sayısını artırıyor. Geçenlerde ise Y P G'lilere eğitim vereceğini açıklamıştı. Bölgeye hemen her fırsatta askeri sevkiyat gerçekleştiren ve maddi olarak terör örgütünün finansörlüğünü üstlenen Amerika'nın Suriye'deki faaliyetlerini A F P Haber Ajansı görüntüledi. Türkiye sınırının hemen yanı başında faaliyetlerde bulunan Amerikan ordusunun Y P G'lilere verdiği destek kameralara yansıdı. Y P G'li teröristlere binlerce tırlık yardım yapan ve eğitim vermeye devam eden Amerikan askerlerinin bulunduğu bölge Haseke'ye bağlı Malikiye. Malikiye, Şırnak'ın Cizre ilçesine bağlı Erdem köyünün karşısında yer alan bölge. Türkiye sınırına beş kilometre mesafe uzaklıkta bulunuyor. Bir başka deyişle Amerikan ordusu Türkiye sınırının hemen bitişiğinde askeri faaliyetler gerçekleştiriyor. A F P foto muhabiri Delil Süleyman, Malikiye'de devreye gezen Amerikan askerlerini fotoğrafladı. Fotoğraflarda ellerinde silahlarıyla tam teçhizatlı bir vaziyette yürüyen askerler ve Amerikan zırhlı araçları göze çarptı. Amerika'nın şimdiye kadar binlerce teröristi eğittiği biliniyor. Suriye'nin kuzeyinde Amerikan askerlerinin yanı sıra Fransız özel kuvvetleri de Y P G'ye destek için bulunuyor. Türkiye, güney sınırındaki Y P G'li teröristlere operasyon yapabileceği sinyalini Ekim ayı sonunda vermişti.
Teröristlere verilen silahlar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Amerikan lideri Joe Biden'ın görüşmesinde de gündeme gelmişti. Kısacası Amerika, Türkiye'nin tüm uyarılarına kulak tıkayarak Suriye'de terör örgütü Y P G P K K ile işbirliğini hız kesmeden sürdürüyor. Suriye'de Amerikan Merkez Komutanlığı'na bağlı kuvvetler, IŞİD'le mücadele programı kapsamında P K K Y P G terör örgütü unsurlarına desteğe devam ediyor. Amerika'nın Y P G P K K'ya yardımı Türkiye tarafından sürekli sert bir dille eleştirilse de Amerika bölgedeki teröristlere silah, mühimmat, araç ve tıbbi malzeme yığmaya devam ediyor. En son sosyal medyada yayımlanan fotoğraflar, Amerika ve Y P G P K K'nın Suriye'nin Deyrizor kentinde düzenlediği ortak tatbikatı ortaya çıkardı. Her fırsatta Türkiye ile müttefik olduğunu söyleyen Amerika'nın Y P G P K K'lı teröristlere askeri helikopter eğitimi verdiği aktarıldı. Deyrizor'un batı kırsalındaki Ebu Kasap yolunda gerçekleştirilen tatbikatta ağır silahlar kullanıldı. Düşman saklanma ve mevzilerinin imha edilmesini içeren operasyon simülasyonları düzenlendi. Fotoğraflarda P K K Y P G'lilere özel bir üniforma giydirilmiş olması ve gelişmiş silahlarla donatılmış olması dikkat çekiyor. Üstelik teröristler Amerika tarafından IŞİD'e karşı savaşan anti-terör güçleri diye nitelendiriliyor. Öte yandan Amerikan merkezli C N N International gazetesi de Amerika ve Y P G P K K güçlerinin bölgede sivillere karşı yürütülen görevlerde de birlikte hareket ettiğini yazdı. Amerikan güçlerinin Y P G altında sivillere yönelik faaliyetlere destek olduğu belirtildi. Bu arada Amerika'nın desteklediği terör örgütü P K K Y P G, para karşılığı serbest bıraktığı DAEŞ'li militanları Irak'ın kuzeyindeki Peşmerge'nin üzerine saldı. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi ile Irak Merkezi Yönetimi arasında tartışmalı olan bölgelerde yirmi sekiz Kasım'dan bu yana pusu ve saldırılarda öldürülen otuza yakın Peşmerge ile ilgili çarpıcı bir açıklama geldi. Musul, Kerkük, Salahaddin gibi bölgelerde yeniden faal duruma geçen terör örgütü DAEŞ mensuplarına geçtiğimiz haftalarda Suriye'deki hapishanelerden salınan örgüt elemanlarının da katıldığı öne sürüldü. Irak Bölgesel Kürt Yönetimi'nin silahlı gücü Peşmerge komutanlarından biri ismini vermeden yaptığı açıklamada Erbil ve Bağdat arasındaki anlaşmazlıktan doğan otorite boşluğunu kullanarak suikastleri düzenleyen DAEŞ'lıların bir kısmını bu grupların oluşturduğunu belirtti. Terör örgütü Y P G P K K, Suriye'nin kuzeyinde hakimiyetindeki hapishanelerden yüzlerce DAEŞ'lıyı para karşılığı serbest bırakmıştı. Sincar Ezidi Meclisi kurucularından Haydar Şeso, Sincar Anlaşması uyarınca tartışmalı bölgelere Peşmerge ile Irak ordusundan oluşan ortak güçler konuşlanacak. Yasal olmayan tüm silahlı güçler bölgeyi terk edecekti.
Anlaşmanın uygulanmaması DAEŞ'e alan açıyor. Teröristler bunu fırsat bilip peşmerge güçleri, Kürt köyleri ve sivil halka saldırıyor, dedi. Sincar Anlaşması gereği bölgeden tamamen çıkmak zorunda olan Y P G'nin yine bölgede yasaklı duruma gelen Haşdi Şabi güçleriyle gizli ortaklık kurduğu öne sürülmüştü. Irak'ın Basra kentindeki Cumhuri Devlet Hastanesi yakınlarında park halinde bulunan bomba yüklü bir araç patladı. Dört kişi hayatını kaybetti, dört kişi de yaralandı. Saldırıyı DAEŞ'in düzenlediği sanılıyor. Basra valisi üç günlük yas ilan edildiğini duyurdu. Dışişleri Bakanlığı saldırıyı kınayarak halka ve hükümete başsağlığı diledi. Suriye'deki iç savaş on birinci yılına girerken Türkiye ve Rusya'nın vardığı mutabakatın ardından geçen bir yılda İdlib'de Beşar Esed rejimi ve destekçilerinin saldırıları nedeniyle yerinden edilen sivillerden yaklaşık üç yüz bini evlerine döndü. on beş Mart iki bin on bir'de ülkenin güneyindeki Dera ilinde bir grup öğrencinin okul duvarına "Ey doktor" yani Beşar Esed, şimdi sıra sana geldi yazmasıyla başlayan halk ayaklanması yerini dinmeyen kan ve gözyaşına bıraktı. Reform talebiyle sokaklara dökülen binlerce kişinin sayısı katlanırken gösteriler kısa sürede ülkenin diğer illerine de sıçradı. İktidarın değişmesini talep eden halkı terörist ilan eden Esed rejimi ise varlığını korumak için askerlerini ve güvenlik güçlerini harekete geçirdi. Rejimin güç kullanması barışçıl halk gösterilerinin iç savaşa dönüşmesine yol açtı. Nitekim Esed rejimi güçleriyle Özgür Suriye Ordusu adı altında toplanan askeri muhalif gruplar arasında iki bin on ikiden itibaren silahlı çatışmalar başladı. iki bin on ikinin sonunda iktidardan düşmesi an meselesi görülen Esed'in yardımına İran ve Lübnan Hizbullah'ı yetişti. Rejim iki bin üç baharından itibaren muhaliflere karşı denge kurmaya başladı. Rusya'nın Eylül iki bin on beşin sonunda savaşa katılmasıyla iç savaşın seyri rejimin lehine değişti. İran destekli terörist gruplar ve Rusya'nın arka çıktığı rejim güçleri kaybettikleri toprakların büyük bir kısmına yoğun saldırılar ve ablukalar yoluyla tekrar hakim oldu. Birleşmiş Milletler yetkililerinin kimyasal silah kullanma, halkı açlığa sürükleme, tehcir, ablukaya alma, keyfi tutuklama ve işkence gibi savaş suçlarının işlendiğine dikkati çektiği iç savaşta yüz binlerce sivil hayatını kaybetti. iki bin on bir öncesi nüfusu yirmi iki ila yirmi üç milyon civarındaki ülkede Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin verilerine göre altı virgül altı milyon Suriyeli ülkesini terk etmek zorunda kaldı. Bu kişilerin yaklaşık üç virgül altı milyonuna Türkiye tek başına ev sahipliği yapıyor. Birleşmiş Milletler İnsani Yardım Koordinasyon Ofisi'ne göre altı milyon yedi yüz iki bin kişi ise ülke içinde yerinden edilirken Suriye'de en az on üç milyon sivil insani yardıma muhtaç hale geldi. Türkiye ve Rusya'nın beş Mart iki bin yirmide vardığı mutabakatın ardından geçen sürede çatışan tarafların ülke toprakları üstündeki hakimiyet durumu değişmedi.
Rejim ve destekçileri güneydeki Dera, Kuneytra illerini, başkent Şam'ı, Doğu Akdeniz kıyısındaki Lazkiye ve Tartus'u ve ülkenin orta kesimindeki Humus'u tümüyle elinde tutuyor. Ülkenin orta kesimindeki Hama, kuzeyindeki Halep ve doğudaki Deyrizor illerinin merkezine de rejim güçleri hakim. Bu bölgeler ülkenin yüzde altmışından fazlasına tekabül ediyor. Muhaliflerse İdlib gerginliğini azaltma bölgesinde, Fırat Kalkanı Harekatı bölgesinde, Zeytin Dalı Harekatı'yla terörden temizlenen Afrin ilçesi, Fırat Nehri'nin doğusunda Barış Pınarı Harekatı'yla kurtarılan Tel Abyad ve Rasulayn ilçelerinde varlık gösteriyor. Amerika'nın desteğini alan terör örgütü Y P G P K K, ülkenin kuzeyindeki Münbiç ve Tel Rıfat ilçeleriyle Fırat'ın doğusundaki bölgeleri işgalinde tutuyor. Terör örgütü DAEŞ ise Humus Çölü olarak bilinen ve Esad rejimi kuşatmasındaki küçük bölgede varlığını sürdürüyor. Türkiye, Rusya ve İran'ın katıldığı dört beş Mayıs iki bin on yedideki Astana toplantısında İdlib ve komşu illerin Lazkiye, Hama ve Halep vilayetleri bazı bölgeleri, Humus ilinin kuzeyi, başkent Şam'daki Doğu Guta ile ülkenin güney bölgeleri, Dera ve Kuneytra vilayetleri olmak üzere dört gerginliği azaltma bölgesi oluşturulmuştu. Ancak rejim ve İran destekli teröristler Rusya'nın hava desteğiyle dört bölgeden üçünü ele geçirip İdlib'e yönelmiş, Mayıs iki bin on dokuzda tüm bölgeyi ele geçirmek için operasyonlara başlamıştı. Böylece rejim güçleri İdlib gerginliği azaltma bölgesi içinde çok sayıda büyük yerleşimi de ele geçirmişti. Türkiye ve Rusya arasında beş Mart iki bin yirmide Moskova'da yeni bir mutabakat sağlandı. Göç verilerine ilişkin çalışmalar yürüten Suriye Müdahale Koordinatörlüğü'ne göre yürürlüğe giren ateşkesin üstünden geçen bir yılda en az iki yüz seksen iki bin beş yüz sivil evine döndü. Rejim güçlerinin zaman zaman ihlal ettiği ateşkes büyük ölçüde korunuyor. iki bin on yedi iki bin yirmi döneminde yaklaşık iki milyon sivil, Rusya ve rejim güçlerinin saldırılarında Türkiye sınırına yakın bölgelere göç etmek zorunda kaldı.